Hı. Nenem adın soyadın neydi? Fatma Alkuş, kızlık soyadın Ayer.
Alkuş. Hı.
Bu Ayer soyadı ta Kurtuluş Savaşı'nda geçiyor. Sen o yılları biliyor musun?
10 yaşından beri, 5 yaşından beri biliyorsam da köy yandıktan da soğandan beri biliyorum. Bak öteyen bilmiyorum.
Ne anlatıyorlardı onlar?
İşte toplandıklarını, yakındıklarını anlıyorlardı.
Ya
Anacığım deyiverirdi. Camilere taşıdıklarını. Topladıklarını, yaktıklarını deyiveriyorlar. Evsiz kalmışlar, malsız kalmışlar, mahsur kalmışlar. Onlar deyiveriyordu öyle.
nene, niye Yunan bu köyü yakmış? Karatepe'yi. Niye? Mesela Ilı'da değil, Akçaköy değil.
Çeti besliyor demişler. Bu evin sahibi Sülek varmış. Sülek İbrahim derlermiş. Bayındır'la Abdullah varmış. Yavuz köyünde. Bir de Salvalı'dan şey varmış. İbrahim deyiversen gari.
İbrahim koyun adam.
O işte Beşir'in bu adamın adı Giller neydi? Çok.
Ali Hocagiller.
Ha?
Hangi Beşiriye'nin? Bizim Beşiriye'nin ya.
İşte şimdi koyunlar bile var işte.
Kasap lan.
Ha, kasap varmış, kasap varmış daha koca adam.
Hüseyin. Kasap Hüseyin.
Onlar üçü mühürlemişler, Kartepe çeti besliyor demişler. Kartepe'le 30 kuruş bir oğlak satarlarmış, akşamüstü diline alırlar giderlermiş. Dedem rahmetli. Çeti besliyor derken sülaller işte yaktıca diye coğuları mühürlemişler. Onlar burayı yakmaya geldiği zaman parlağınızı pullarınızı demişler. Bildirin, altınızı salkımınızı çıkarın meydana. Biz yoğur değiliz, Müslümanız, mühürle yaktırıyorlar sizi demişler. Anam rahmetli öldü. Anam 85 yaşında öldü. 25 sene oldu öleli.
Hı.
Böyle anlatıveriydim.
Müminler mi yaktırıyor demişler.
Ha, sizi mühürle yaktırıyorlar demişler. Mühürlemişler. Kedi besliyor Kartepe demişler ya.
Hı. Muhbirler.
Ha, mühürle işte.
Muhbir. Hı.
Bu da ne, bu çilek kasına beygir mindiymiş. Bu şimdi şehitliğe. Şehitlikten bir insan deyiverdi, bütün Kartepe'ye. Bütün akçılara tam mamul attırıyorlarmış. Kasının kısımları. Onlar deyivermiş, bir önce o geleceğimiş, kaçın demiş onlara.
Hı.
Bu da bir varıyorlar oraya. Anamın kaynasının açık parası varmış. Hemen cebini katan sankara adamın kaynasının bir kapmışlar varmışlar. Altının, salkımınızı, paranız meydanı çıkarın. Sizi camiden çıkamayacağız biz demişler. Mühürle yaktırıyorlar. Hepsini deyivereceksiniz demişler.
Peki nene o muhbirlerin biliniyor mu veya öyle birisi var mı? Yunanlılara yol gösteren.
Öyle yol gösteren kendi kendilerine yapmışlar. Onlar kendileri iyi ölümde ölmediler. Ha, onlar öldürdüler, diriler attılar. Onlar da iyi ölümde ölmediler.
O öldürülüp dereye atılanlar kimler?
Bu sürekli yiyeyim sap.
Hmm, Süleklerin İbrahim.
Sürekli yiyeyim burası. Ha, sürekli İbrahim.
O zaman
İfiymiş gari o zaman çekiymiş.
Yörük Ali'nin arkadaşı falan.
Ha.
Yani askerden Yörük Ali ile birlikte kaçmışlar onlar İzmir'den.
Bundan orasını bilmem.
Yani şeyden önce bu Yunan gelmezden, seferberlikten önce.
Benim babam 8 sene askerlik yapmış. 25 ayda Şam'da İngiliz'in elinde yasir kalmış. 10 senede gelmiş benim babam. Ali Ayer dedim.
Ali Ayar, Allah rahmet eylesin.
Hı. 10 senede gelmiş askerden. Bu da esker kaçağı geldi diye kaçmışlar sana. Esker kaçağı geldi diye. Bilmemişler. 17 yaşında gitmiş. Kaç yaşında gelmiş bak buraya.
17 yaşında gitmiş, kaç yaşında geliyor asker?
Ha. 10 sene doğmuş.
27 yaşında.
10 sene 27 yaşında.
Ha.
Peki sen büyüklerinden duymuşsundur. Yunanlılar burada nasıl işkence yapmışlar? Yani bak ben sana bir tanesini anlatayım. İncirliova'da sen gibi yaşlı bir nenemiz anlattı.
Hı.
Adamları tutmuşlar, koltuğunun altına pişmiş sıcak yumurta koyarak işkence yapmışlar.
Orasını duymadım çocuğum.
Yani mutlaka burada da işkence etmişlerdir.
Allah'tan korkarım.
Yani
Bak şimdi Kartepe Camisi vardı bizim ötte kadar. Şu şeylikten ötüdü. Kendimiz bizim ötten. Ben Kartepe'liyim.
Seki yurt öbür tarafı
Senin o hayvan pisliği attığı dedemlerin evin yanı nenemgillerin evi.
Or Kartepe. Ben yani öte bizim şeyliğin olduğu yer bizim. Adamlara sırayı dizmişler böyle kupliye.
kıbleye.
Hı.
Çocuğu çoluğu ayrı yere doldurmuşlar. Adamlar tek tek kurşun atmışlar. Böyle tek tek kapıdan. Anam öldü dedim. Babam da deyiveriydi rahmetli. Babamın arkasında üç yerin süngü vardı. Anamın arkasında süngü yarası vardı.
Evet.
Teyzemin bacakları vardı, davulup durup, halamın bağırları yanık duruyordu. Camiden çıkmışlar, yaralı iyi oldular sonra. Sonra iyi olmuşlar çıkmışlar. Adamlar ilendi kapanmış yere. Onlar gittik, onlar da Ötü Mahmutlar köyüne gitmişler gari işte. O, buranın evinin sahibinin olduğu yere. Adam ilmeyen yapmış yere. Araya da günden mıngıra şimdi yaralar mıngıra şimdi bundan dirisi var diye süngülemişler bak. Babamın arkasında üç yerindeydi böyle süngü yarası. Rahmetli babamın arkasında üç taneydi.
Allah mekanını cennet eylesin.
Buraya öte yandan çalı getirmişler gelmişler. Buraya o yeri yığmışlar insanların içine. Ateşlemişler. Gazını döktüler, benzini döktüler bilmem derdi anacığım rahmetli. Oğlum gaz salanmamış bu bakkal.
O zaman tabii benzin yok, gaz var.
Ha, bakkalın dedesi, ninesi bu bakkalın ninesi.
Gaz.
Oğlum halamızdı bizim bu pencerenin arkasında taş yığmışlar koca koca. Taş kattırkan kattırkan. Ondan o tek insandan topluma gidince yaralılar çıkıbilen çıkmış, çıkmayana içinde kalmışlar. Diri yanmışlar, yaralı yanmışlar. O da içinde caminin
Peki dışarıda caminin dışarıdan penceresini açmaya Uzundereli bir vali göğsü denen bir kadın varmış. O yardımcı olmuş diyorlar. Doğru mu?
onun yardımını haberim yok. İşte o halam onu açmış. Kıyında döndü ne derler, bir koca kar vardı. Onun evinden su getirmiş. Ondan oradan gelesi çoğunu su vermiş gari tasına. Su vermiş tasına gari. Anam neneciğim rahmet, kızım yudum su katı ve fırkam ateş tuttu söndür ve diye diye bile ölüp gitmiş. Aşağıda halletsinler çocuğum ne olursa. Aşağıda. Haksız aşağıda alacaklar haklar.
Peki bir de orada Aliye'nin mezarı var. Onunla ilgili bir şey anlatıyor muydu baban veya annen?
Aliye'nin mezarı aşağıda bahçe içinde.
Hı.
O halamın kardeşi. Onun iki kardeş vardı. Onlar öldüler daha. Bir tane öldü biri. Dışında da bu Hacı dayımın kardeş var. Hapmanı. Mezar kabrin aşağıda hemen.
Onu görmedim orayı. O da mı vurularak ölenlerden?
Ha, ya. Ha, yaralı çıkmış oradan çıkmış da gidememiş, o da ölmüş kalmış.
Onun mezarını
Mezarını yaptığı da halde bu Hacı dayı yaptırdı mezarını ablasının.
bilmiyorum bak.
Gideriz hocam bir gün.
He.
İşte onun mezarı orada. Ali dediğin aşağıda bahçelik içinde de onun koyardı taşı da.
Halan kızı mıydı Aliye?
Ana. Ha.
Onun öldürülmesi nasıl olmuş?
İşte o da oradan yaralı çıkmış, o dölük kalmış.
Ya bir de yani sormaya dilim varmıyor ama bununla bir gerçek artık.
Hı.
Tecavüzler falan olmuş Yunan askerlerince. Bunlar
Hiç ırzımızı, namusumuzu bir şey etmediler derdi anam. Yalnız şapkalarını çıkarmışlar. Biz Müslümanız, doğru değiliz. Müminle yaktırıyorlar sizi demiş. Yer şapkasını vurmuş adam.
yani muhbirler. Yani Yunan jandarması.
Ha, anam gibi yakanlar.
O kazıkların Emine miydi?
Nenem bile gazıklardan kim var de hocam.
Kazıklar, mahmalar, onlar bilmem ben. Oraya yazılıp durdu.
Bilmesin.
O kaydı okumadınız mı?
Senin köyün neresi esas köyün?
Ben öten.
Adı o zamanki adı neydi?
Kartepe.
Karatepe. Şimdi o zaman 7 mahalle. Hangi mahallesi oluyor?
Caminin yanı öten yaktılar caminin yanında.
Tamam. Seki Yurt. Sarıahmetler mi oluyor?
Saramala mahallesi derler bizim mahalle.
Heh.
Dedem gibi Saramala derlermiş. Öyle işler gelip geçmiş. Biz gördük, görmedik. Çocuklarımızı görmesin inşallah. Daha da görmesinler. Öyle evzat teyze. Yalnız hiç izzat, mizat etmediler diye anam. 3 sene doğmuş onlar buralarda.
Hı.
Sultan Hasan yanında doğmuşlar bu. Buralarda Zeytinlik yanlarında. 3 sene doğdular. Bir zatımızı bir şey etmediler derdim. Bir işte o zaman müminler yaktırmışlar.
Yani muhbirlerle yakıyorlar ve çeteleri barındırıyorsunuz, çetelere yardım ediyorsunuz diye mi?
Ha. Oğlak bir oğlak satarmış 30 kuruş dedem rahmetli açmış çetele ala gidermiş. Çetenin kim olduğunu bile yok. İçlendenmiş diye yine o da.
Yani bak burada güzel bir şey daha çıktı. Çeteler de eziyet etmiş mi o sıralar?
Ben onlar bilmem çocuk.
Hayır, 30 kuruşunu alıp satıp alıp gidiyor dediğine göre eziyet etmişler.
Hiç icazı etmedi.
Çeteler.
Verirlermiş zaten dedem gile. Dedem göz görmüyormuş zaten.
Nenem anlamıyor abi soruna.
Dedem 15 sene hiç göz görmez yapmış. Köy yandıktan sonra 9 sene yaşadı dedem göz görmez. Saramat dedem.
Tekeligille o zaman eziyet etmiyorlar mıydı millete parasını vermeyenlere?
Onlar iyiymiş gitmişler diye onlar kendileri bilsinler. Aşağı halletsinler çocuğunlara. Tekelgiller buraya hiç para gelmemişler. O diyen şeyler. Deliman bahçesi bile amcanın.
<laughs> Sen ben ne karıştırıyorsun nene videonun içine?
Deliman bahçesi bile.
Ne yapmış deli İmam Bahrisi?
İpek satmış o zaman bir oğlan.
Sen, nene sen beni kötülüyorsun bu arada ya.
Hiç kötü laf etmediler dedi. Bizi bir ezgin de etmediler dedi. Yalnız çoğular. Yaktılar gittiler dedi.
Başka kötülük etmediler. Yakıp gitmeleri yetmiş zaten. Hiçbir şey yapmasalar ne yapacak yani onca insan.
Ha yak tabii. Yapmışlar yemişler, o yetmiştir onları. Yaralı çıkan çokudu yalnız. Yahya dayım vardı, Ayşe ablam vardı, Cemal Gazi vardı.
Sağ olan var mı nene onlardan şimdi?
Ha?
Sağ olan var mı onlardan? Ölmeyen var mı?
Hiç yok be de çocuk. Hiç bilmiyorum ben onlardan yaralı çıkıp kalanlardan hiç bilmiyorum.
Yahya, Şehlilerin Yahya mı?
Ha, ben eniştemden, o ablamın adamıydı.
Hı. O köşke gitti sonra o şey evlendiği de onun evlendiği de o camiden yaralı çıkan
Ha. O ablam benim halamın kızıydı. Bizim yanımızda doğdu gayrı. Anası yandı camide.
Ayşe Ayşe teyze.
Ayşe. Halamızın kızıydı. Babamın kardeşi.
Yani o dönem bayağı acılar çekilmiş. Peki yakıp gittikten sonra bu köyde kaç hane veya kaç kişi kalmış?
Yani da ne bileyim ben onlar yakıp gittikten sonra ben gayrı ben onlar gittikten
Yani anı bunları yani annem baban nasıl anlatıyordu ben?
işte bir şeyler kalmış orada. Bir Fehmi dayın bunun dedesiler kalmış. Delman mahallesi kalmış. Saranvalar kalmış. Orada iki tane kalmış işte. Ondan sonra alttan alttan nesiller yetişmiş. Cemaller da yabanlardan göçtüler geldiler Halveciler tarlasından. Halveciler yanından. İşte yörgamalan evlerini yakmışlar. İnsanlarını yakmışlar.
Hep camide mi yakmışlar, evlerde de yakmışlar mı?
Ya evlerini yakmışlar.
Evlerin içinde insan yakmışlar mı?
Ya. Aşağıdaki Kamil Hoca'ların evi vardı bizim evin aşağısında.
Toplamışlar.
Nuri Hocalar derlerdi onlara. Onların hayvan damlarına, küp damlarına, yakalakana. İnsanların camii doldurmuşlar zaten. Ondan 3 tane 4 tane hoca varmış ya. 5 tane hoca varmış o Kartepe'nin camisinde. Yana. Hayvanlar bağırışırken küpler patlaşırken, ya küpler patlarken dedeme göz görmüyor bunun orada ateş tutsun yansın diye gün başını götürüp gitmişler toprak evi. Toprak evi zaten evler bizim ya.
Hı. Yunan askeri götürüyor.
Onlar götürmüştü her gayrı. İşte köyün nereden mi ettiler, ondan mı ettiler, kim bilir.
Tabii gözü görmediğinden bilmiyor.
Hani dedemi o ateş tutsun yansın saçaktan diye dedemi oraya götürüp gitmişler. Dedeciğim gari yas edermiş. O da. Sonra akıl başını gelmiş gari dönmüş imeli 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 yatağını yapmış. Anam gille yaralı kaçmışlar da yaban damlarına.
Onu 3 günden damdı yapmışlar. 3 gün yağma yağdı böyle dedi anacığım.
3 gün.
3 gün. O adam ya, ne dedeciğim gari, Rabia, bacağım bir öte ötme benim. Öteki dermiş, açık beni ötüverin, açık beni ötüverin. Teyadayı dedik bir adam var idi. O gelmiş gari, gittiler onun ağırlık gittiler demişler. Köyden yorgan alıp gitmiş. 3 gün o damda yattık dedi anam da kelerin arkasında. Hocaların damında. Ondan sonra evi gelmişler, bir şey yok. Çanakla, çölmekle, yatakla, yorganla, her şeyle götürmüşler.
Çanak, bir dakika bir dakika. Çanak, çömlek, ev eşyalarını da götürmüşler mi?
Götürmüşler her şeyleri.
Yani Yunanlılar.
Yunanlılar değil gari, polis ki gelmiş, insana hırsızlığı gelmiş.
He, yani yandıktan sonra yağmaya gelmişler.
Yağmacı, yağmacılar.
Ha. Anamın Yavuz köyüne gittik biz. Yavuz köyüne bir karı bizi bakan etti gel, çanak için koyuverdi. Allah rahmet eylesin, cennet mekanı olsun. Etti ben, ettim ben. Bu çanak bizim dedi. Çanağı bildi ta Yavuz köyünde. Kendi anam.
Demek ki Yavuzköy'den gelmişler, bir şekilde onlara geçmiş.
Ha. Ha, bu çanak bizim kızım dedi. Bu din halal halal yesinler, aşağıda getirip gelsinler dedi. Kendi anam. Allah rahmet eylesin. Cennet mekanı olsun. İçmişler, içeceklerini kılmışlar, kılacaklarını götürüp gitmişler. Aşağıda halletsinler gari. Bize ne iş yok, şimdi bu dünyada bir şey yok.
Yani muhbirlerle geldik dediğine göre burada muhbirler var.
Ha.
Ama köy dışından, ama köy içinden.
Ha. Yabanda insanlar varmış burada, Kürdal isterler, daha ille deresi yanından. Anam Kürdal anam kaldırmaya gelirmiş. Adam öldü gari, adam yanmış ya. Anam köy yandıktan sonra 6 ay sonra bir çocuğu olmuş anam. O yanan adamda, yanan adamdan bir çocuğu olmuş.
Kürdal İllestereli mi?
Bir yaşını giymiş, kaldıracağım, onu kaldıracağım ben, onu kaldıracağım ben dermiş. Rabi demiş, sen bir namuslu sana var çocuğumuz dermiş anama. Dedem alıp gitmiş gayet salvalı eniştem vardı bizim. Bu, siz fakirlikten bu yiyecek içecek niye deyin bakacaksınız babamı diye. Bu balığını almış, dedemin adamı götürmüş Salvalı'ya. Efendim bu hükümet birer battaniye vermiş onlara. Birer battaniye vermiş. O battaniyenin için 3 sene doğmuşlar.
Yoklukta. Yunan gittikten sonra mı geri dönmüşler buraya?
Yunan gittikten sonra. Anam gile evinden gitmemiş zaten.
Hı.
Eniştem, dedemin adamı babalığını almış gitmiş aşağı. 3 sene doğduktan sonra babam getirmiş gelmiş, dedem yukarı getirip gelmiş. 9 sene yaşattı dedem, öldü sonra. Gözü görmez.
Onları anlatırken deden nasıl bir böyle şey yapıyordu, ağlıyor muydu?
Ağlardın, hüngür hüngür ağlardın, hüngür hüngür. Ağlardım, nerede bizim insanlarımız, hani benim çocuklarım, hani benim oğlanlarım, kızlarım diye hüngür hüngür ağlardım dedem beraber. Biz kızarız ya. Onun ağladığı bizim işimiz gitmezdi. Şimdi koyuyor galiba. Allah rahmet eylesin. Cennet mekanları olsun. Şimdi her şey var. 3 gün, 4 gün bir suyun için durdum ben. İfen giderdim. Bir tane çapıt yok, pusat yok, cız çıplak. Şimdi de her şeye doğru. Bol. Yiyecek içecek her şey bol.
Peki babangil, annengil o zamanları yaşayanlar o zamanlardan konu açıldığında nasıl bir hale girerlerdi? Böyle sinirli mi veya anlatmak isterler miydi, anlatmak istemez mi?
Hemen andım, anamın gözünün o yerinde yaş dökülürdü. Bacım rahmetli öldü. Kendileri ettiler, bizi etmediler derlerdi, ağlarlardı. Bacım da yavaş insandın, anacığım da.
Hepsinin mekanı cennet olsun.
Cennet mekanlar olsun. Bakanlar cennet olsun, durarlar inşallah. Ötekiler icabından dursunlar o da. Filan bir kız kardeş var imiş, babasına, karısına, anasına. Kız kardeşinin üçünü daha oğladı öldürmüşler, onu deri aşağı sürüvermişler. Kaynanam rahmetli öldü dedi. Hacı anası işte o zaman.
O yıllarda mı yapıyorlar?
Ondan sonra ona oğlar köpekler bacak getirmiş gelmiş bir insan bacağı. Sülek dayımın ayağı derdim, ben oraya gömdüm derdi. Bu
Yani parçalamışlar o zaman köpekle bacak getirdiğine göre buraya sürüyüp.
Ha, oğlum. Ha. Üç gün oğlan sürdü köpekler de o sonra ben kemiğini gömdüm. Onun Sülek dayının bacağı derdi.
Peki onların öldürdükten sonra onların cenazesi bulunmuş mu yoksa
Ayakları derdi. Oğlan kediler köpekler yiyip giymiş derler de. Nereye bulup gelecekler?
o devirde?
Kim buluver gelecek, kızanlar kalmamış ki. Bu kendi sattı soğudu gari bu evin sahibi, bular hep onun da aşağılar, oğlan oğlan hep onun. Sattı soğudu gitti bu köy, durası gelmedi gari, cehennem oldu gitti bu köyden. Daha Dalman köyünde öldü. Aydın'ın yanından Dalman varmış bir orada.
Dalaman köyü.
O Alman'da ölmüş. Kızlar vardı Aydın diye.
Kusura bakma nenem, seni de ağlattık ama.
Yok ya. Kusura bakma benim ayır zaman ağladığım şey.
O cincir nelerde? Buradan mıydı nene?
He?
Cincir neler vardı ya hani bizi gelenler galericiler.
He.
Onlardan buradan gitmeydi o zaman.
Cincindekiler ninen kardeşleri. İmraş ninen kardeşleri. Cincindekiler. Cincili gelin olup gitmiş onlar. Evvel Hacı teyzem gitmiş, Hacı teyzem ölmüş, Kezban teyzem almış cincinliler. Onlar oradan gelmiş. Martin Garsı, Iraz teyzem, anam, şeyde, Meyrem teyzem. Onlar hep bir kardeş. Onlar buradanmış.
Nene, senin sülalenden kaç kişi ölmüş? O Yunanlılar kaç kişiyi öldürmüş, yakmış? İsim isim biliyor musun?
Şimdi bilmiyorum, oğlan yazılıp duruyor, kaydı okumuş.
Hayır, senin bildiklerin, ben oradaki yazılanlar değil.
Ha. Ha.
Senin bildiğin var mı?
İsmi yengem o yanmış. Dedemin kızı varmış, yanmış. Ondan sonra anamın anası yanmış. Adamı yanmış, kaynanası yanmış. Camide. Devirici anacığım ben bir kapı, ben kapıyı giymiyordu. Ondan sonradan giriyor hele, ondan geçmiş olsun gayrı.
Ah, sağ ol nenem. Allah sana uzun ömür versin.
Allah sizi de uzun ömür versin çocuğum. Safalı ömür versin.
Amin cümlemiz.
Ha.